Geçen gün bir hastam arıyor. Hocam dedi, bana bedava check-up mesajı geldi, yaptırayım mı dedi. Bak dedim, eğer paran çoksa yaptır. Hocam dedi, yap check-up bedava dedi. Onun için soruyorum dedi. Bak dedim, ben de bunun için söylüyorum zaten dedim. Bedava peynir fare kapanında olur. Bedava check-up da bir çeşit sazan sarmalıdır. Şimdi sana gidersin, maliyeti düşük bir akciğer röntgeni, bir batın ultrasonu, bir elektro, kanda bazı birkaç tahlil yaparlar ama mutlaka bunların birinde ikisinde efendim şüpheli bir gölge, leke, damarlarda sanki biraz genişleme, bazen bir daralma gibi veya elektroda ritimde bir aksama falan filan çıkar ve sana anjiyoya, tomografiye, MR'a, PET'e, endoskopiye mecbur ederler. Böylece sana çay kaşığıyla verdiklerini kepçeyle de alırlar. Ama seni rahatlatırlar. Derler ki ya size söylemedik ama hani biz kanserden korkmuştuk, çok şükür çıkmadı. Veya işte kalp damarlarınız çok dar olabilir diye endişe ettik ama maşallah hepsi pırıl pırılmış diye size bir de böyle güzel gaz verirler. Ama iş bununla da bitmez. Derler ki her ihtimale karşı 4 ay sonra gelin gene bu tomografiyi, MR'ı, anjiyoyu, endoskopiyi bir daha yapalım ki içimizde hiçbir şüphe kalmasın.